Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kıyır kıyır ağızda dağılan son derece lezzetli kandil simidi tarifi paylaşıyor olacağım. Uzun süre bayatlamayan bu simitin lezzetine bayılacaksınız. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz kandil simidinin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Simidimizi yapmak için derince bir kasenin içerisine yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında bekletmiş olduğumuz tereyağını koyuyoruz. bir çay bardağı sıvı yağ, iki tatlı kaşığı toz şekerini ekliyorum. Yoğurma kasesinin içerisine koymuş olduğum malzemeler homojen kıvam alıncaya kadar spatula yardımıyla karıştırıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Bu tarifim için iki adet yumurta kullandım. Yumurtanın bir tanesinin akını ayırıyorum. Diğerlerini yoğurma kasesinin içerisine koyuyorum. Daha sonra içerisine bir yemek kaşığı yoğurdu ekliyorum. iki yemek kaşığı suyu koyuyorum. iki yemek kaşığı üzüm sirkesini ekliyorum. Kuru malzemeleri koymadan önce bunları da güzelce karıştırıyorum. Bu arada bu tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Kandil simitlerimizin daha güzel kokması ve daha lezzetli olması için bir tatlı kaşığı mahlebi koyuyorum. Bir tatlı kaşığı tuzu ekliyorum. Bir paket kabartma tozunu koyuyorum. Bunları da diğer malzemelerle birlikte güzelce karıştırıyorum.
Tarifim için üç buçuk su bardağı un kullandım. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre. İlk önce unun bir kısmını koyarak spatula ile karıştırıyorum. Hamurumuz ağırlaşmaya başladı. Unumuzdan biraz daha takviye yapıyoruz. Spatulayı hamurun içerisinden çıkartıyorum. iki üç dakika boyunca hamuru güzelce yoğuruyorum. Yumuşaklığına göre de un takviyesi yapıyorum. Ben toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım. Bu aşamada ununuzu kontrollü ekleyin. Ununuzun markasına ve kalitesine göre hamurunuzun yumuşaklığı değişkenlik gösterebilir. Tam olarak istediğimiz kıvama ulaştık. Unumuzu tamamen hamurumuza yedirdik. Sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Bütün kandil simitlerimizin aynı büyüklükte olmasını istiyoruz. Bunun için hamurdan cevizden biraz daha büyük parçalar alıyorum. İlk önce avucumla iyice sıkıştırıyorum. Daha sonra yuvarlak hale getirerek tepsinin içerisine koyuyorum. Hamurlarımızın hepsi bitinceye kadar bu işlemi tekrarlıyoruz. Hamurun hepsini beze haline getirdim. Toplamda yirmi adet beze elde etmiş olduk. Kandil simitlerimizi bulamak için biraz çiğ susam, biraz kavrulmuş susam kullanıyorum. Daha önceden ayırmış olduğumuz yumurta akını alıyorum, tabağın içerisine koyarak güzelce çırpıyorum. Simitlerimizi önce yumurta akına bulayacağız, daha sonra susamlara bulayacağız. Yapmış olduğum hamurlardan bir tanesini alıyorum. Avucumla biraz yuvarlıyorum. Daha sonra tezgahın üzerine koyarak sekiz parmak uzunluğuna gelinceye kadar açıyorum. Simitlerinizin uzunluğunu siz kendi göz zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Uç kısmını birleştiriyorum. İlk önce yumurta akına buluyorum. Daha sonra kavrulmuş susama buluyorum.
Kandil simitlerinin ben bir kısmını kavrulmuş susamlı yaptım, bir kısmını çiğ susamlı yaptım. Sizlere bir kez daha göstermek istiyorum. Hamuru avucumla sıkıştırıyorum, yuvarlıyorum. Daha sonra tezgahın üzerinde sekiz parmak uzunluğuna gelinceye kadar rulo yapıyorum. Uç kısmını birleştirdikten sonra önce yumurta akına buluyorum. Daha sonra ister çiğ susam, istersem kavrulmuş susama bulayarak tepsiye koyuyorum. İsterseniz tek tek yapın, isterseniz bu şekilde hamurlarınızı rulo yaptıktan sonra yapın. Aslında böyle daha pratik oluyor. Hepsinin büyüklüğü de aynı oluyor. Bu arada fırınımızı da yüz seksen derece alt üst ayarı açtık. Yapmış olduğumuz kandil simitlerini daha önceden ısıtmış olduğumuz fırınımızda pişireceğiz. Kandil simitlerimiz hazır. Isıtmış olduğumuz fırınımıza götürüyoruz. Sadece yirmi dakika boyunca pişiriyoruz. yirmi dakikanın sonunda simitlerimizi fırından çıkarttık. Tamamen soğumasını bekliyoruz. Kandil simitlerimiz tamamen soğuduktan sonra servis için hazırlıyorum. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Görüntüsüyle, lezzetiyle gerçekten çok güzel kandil simitleri elde ettik. Kıyır kıyır ağızda dağılıyor. Gönül rahatlığıyla bu kandil simitlerinizi yapabilirsiniz. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.